Aşağıda da kapalı bir yer var. Burayı da gezeceğim. Burada okçuların bulunmuş olduğu yer. Buradan okçular girerek düşmana karşı burada kendilerini koruyorlarmış. Buradan da aşağı iniyoruz. Evet. Burada da yine okçuların bulunmuş olduğu yer. 42 tane dedim. Gözetleme kulesi var. Beşgen olarak yapılmış. Burası da muhteşem yerlerden birisi. Şöyle çekeyim. İyi ki gelmişim. Ankara Kalesi'ni size tanıttığım için mutluyum. Gezmeye devam ediyoruz.